İnşallah hocam. Şimdi öncelikle geçen gün siz dediniz ya hocam, hani insanlar emekli olduktan sonra bir işe yaramaz gibi hissedip bunalıma girebiliyorlar ya hocam. Şimdi bu biz ev hanımlarında da nasıl oluyor biliyor musunuz? Sizinle canlı yayına çıktıktan sonra beni o kadar 55 yaş üstü, 65 yaşa kadar olan ablalarımız aradı, dedi ki hani çocuklarını büyütüyorlar, evlendiriyorlar, gidiyor çocuklar. Ya geçmişe takılıp kalıp üzülüyorlar yahut da diyorlar ki hani çocuklar büyüyüp evlenip çoluğa çocuğa karışıp onların da yükü ağırlaşınca anneye çok gelip gidemiyorlar hocam. Orada eş de emekli olup ya dışarıya gidiyor ya başka bir işte çalışıyor. Kadın evde kendi başına kalıyor hocam. Her insanın bir yaşam amacı olmalı diye düşünüyorum ve biz bu aldığımız kişisel eğitimlerde de bunu gördük. Her bayan bir arayış içerisinde, ne yapayım, ne yapayım. Bana gelen ablalar dedi ki Emine Hanım siz bize örnek oldunuz. Hani benim yaşım 47, bu yaştan sonra biz bitmedik, biz ölmedik. Bu nefes, bu can, bu tende varsa, bu nefes varsa her şey günümüzü güzelleştirmek de bizim elimizde hocam. Gelecek için ama geçmiş için üzülüp gelecek için kaygılanmaktan dolayı anı yaşayamıyor insanlar ve bir arayış içindeler ve ben de bunu yaşadım. Ben 30 yaşında yalnız kaldım hocam. Oğlum liseye gitti, <laughs> heyecanlanıyorum. Kızım üniversiteye gitti. 37 yaşında yalnız kaldım. Arsuz gibi küçük bir ilçede yazlık sayfiyeydi. Kışın kimse yoktu hocam. Kendi başımdaydım. Arayış içindeydim. Bu eğitimleri buldum. Ben bir de Kaf Dağı'na gelince kendini tanıma seminerini özellikle sizden alınca kendimi buldum. Yaşam amacımı buldum. Her insanın bir yaşam amacı olmalı. Lütfen buna tutunsunlar. Bana diyen ablalar dedi ki eşinizle birlikte eşinizin size destek olması. Biz bu eğitimlere güvenemiyorduk, inanamıyorduk. Herhalde hocam ben o insanlara güven verdim. Ben o insanlara olduğum gibi olmakla, samimiyetimle, dürüstlüğümle, gerçek Emine, gerçek yüz, hani ekran yüzü değil hocam. Ben ekranda da buyum, evde de buyum. Yani her halimle. Herkes bana ne dedi biliyor musunuz? O kadar çok kişi aradı ki dünyanın dört bir yanından hocam. Viyana'dan, Avustralya'dan, Belçika'dan, Almanya'dan, cennet vatanımın dört bir yanından dediler ki Emine Hanım siz bize örnek oldunuz. Yaşama sevinci verdiniz. Bu eğitimlere inanmıyorduk. Şüpheyle bakıyorduk. Bu şüpheleri yıktınız. Eşiniz de yanında olması bayanların böyle. Ondan sonra kaç tane ablam benden eğitim aldı. Dedim ki bakın dedim. Gelecek için, geçmiş için üzülüp, gelecek için yalnızım, kimse yok, işe yaramıyorum diye üzülmek mi iyi? Yoksa dedim bir hayatınıza yaşam amacı bulup hayata dört elle sarılıp kalan ömrünüzü mutlu şekilde yaşamanız mı iyi? Evet dediler. Seans, dua ve hayat çalışması yaparak gücümün yettiği kadar yardımcı oldum o insanlara. Eğitimlerde alanlar oldu hocam ve beni kaç tane öğretmen arkadaşımız aradı. Hiç tanımıyorlarmış. Sizinle canlı yayınımızı izledikten sonra öğrencilerine izletmişler hocam. Bakın demişler, bakın bu kadına örnek alın. Özel okuldaki öğretmen. Demiş ki bu yaştan sonra eğitim alıp eğitim aşkıyla, okuma aşkıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Özel okulda okuyorsunuz, hayata küsmüşsünüz, dersleriniz sıfır. Yapmayın demiş. Bu beni örnek göstermişler hocam. Ve bunlar öğretmen insanlar. O kadar çok mutlu oldum ki. Dedim ki Emine sen bir işe yaradın kız dedim. Bu yaştan sonra bir işe yaradın. Mutlu oldum yani.
Lütfen devam ediniz. İnsanlar biraz daha öğrensinler. Samimi ve gerçek insanı.
Lütfen devam edin.
Tamam hocam. Hocam inanın yani ben içimden ne geldiyse, ne yaşadıysam şuramdaki burada çıkıyor yani. Ben politikacı da olamıyorum, yapmacık da olamıyorum. İnanın hocam hastaneye gidiyorum. Geçen hastaneye gittim kan aldırmaya. Sıra bekliyorum. Küçük bir erkek çocuğu korkuyor içeride. Etrafa böyle bakınıyor. Yardım, yardım. Annesi de var. Dedim ki annesine sıra bekliyoruz. Gel dedim bir eğitim aldım dedim. Korku çalışması yapalım mı dedim. Bilinçaltı mı dedi. Annesi de biraz biliyormuş hocam. Evet dedim. Hemen sıra beklerken çocuğu hemen bir hayvanla temizledim hocam korkusunu. Çocuk öyle rahatladı. Annesi öyle dua etti ki bana. Dedim ki bir tek bana değil Refik Korkmaz hocamıza da dua edin. Hemşire de beni dinliyormuş hocam gizli gizli. O da ilgileniyormuş. Abla dedi sayfanı verir misin? Hemen sayfamı verdim. Sizin sayfanızda verdim hocam. Doktoruma da sizi tanıttım. Hocam <laughs> inanın ki bakın markete gidiyorum, fırına gidiyorum.
Evet, evet.
Hocam pikniğe gidiyorum. Önceden böyle hayal ve dua ederek yaptığım, Rabbimin şifalandırdığı, benim vesile olduğum bir arkadaş arada abla dedi bir arkadaşımızı göndereceğim. Dedim canım piknikteyiz, torun yanımızda. Abla çok ihtiyacı var gelmek istiyor. Hocam torunu salladık hamakta uyuttuk. Piknikte hocam dua ve hayal çalışması yaptım. Ve o arkadaşımız 28 yaşında erkekti. Biraz çekindim yüz yüze.
Yüz yüze.
Hemen kamelyada eşim oturuyor. Biz de yanındaki masada oturduk. Eşim de böyle hani emekli memur ya, baktı hatunum temiz bu çocuk. Dedi çalış dedi. 2 metrede aramız var hocam. Yani eşim bir analiz etti hocam. Dedi ki hatunum temiz. Hocam şeydi, karısı çok ağır hastalanıyor. Bağışıklık sistemi çöküyor. Hani virüsler de ortalıkta çok olunca bağışıklık sistemi çöken insan daha çok tehlike altında ya hocam.
O kadar aşkla yapıyor ki. Düşünün doktora gidiyor. Doktora konuyu anlatıyor. Normalde doktorlarımız bir dakika insanları dinleyemiyor. Hatun 2 dakikada anlatıyor, sayfasını veriyor.
Sizin sayfanızı da verdim.
Ve sizin bir canlı yayınınıza geldi.
Evet.
Bir dün müydü? Ondan önceki gün mü canlı yayınımıza geldi.
Evet.
Doktor. Şimdi muayene olmaya giderken o aşkı, o şevki, o inancı o kadar güzel ve yaşıyor ki zaten Hatun'un en büyük belki de gücü bu.
Çağdaş
Masumiyet, art niyetsiz, hesapsız olması. Doktorumuz da aynı şeyi söyledi. İşte sağlık kabinine gitti kızımın rahatsızlığında hemşireye yaptı. Yani bir ücreti geçiyoruz. Yani onlar faydalansın.
Hepimiz biliyoruz. Allah rızası için yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Allah sizden razı olsun.
Biraz önce eşim anlatırken Emine Şahin'in hayat amacı neydi? Gülay Hocam orada söylemişti zaten. İnsanlığın tümüne yardımda bulunabilmek diye. Gülay Hocam çok güzel özetlemişti. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz ona da. Çok seviyoruz.
O çocuğumuza, o gencimize hocam tertemiz, hani derler ya annesini yıkadığıyla özünü hiç kaybetmemiş. Aile babası, eşini çok seven bir genç. Eşi bağışıklık sistemi çökmüş, ölüm tehlikesi atlatmış. Çocuk da gece gündüz çalıştığı için dışarı çıkamıyor. Hani pazara markete eşi gidiyor ya, pazardan marketten bir mikrop kapıp da hastalanacak diye hocam şu yüreği pırpır ediyordu. Çok korkuyordu. Ona yapılması gereken hayvan bulut ağaç çalışmasını yaptım hocam. Burayı anlatayım mı? Eşini elma ağacı olarak gördü.
Lütfen anlatın.
Kendini de çam ağacı olarak gördü hocam. Hastalık böyle lav gibi ağacı yakmıştı, elma ağacını. Çam ağacı ağacın önüne geçiyordu hocam. O yanmasın ben yanayım, o yanmasın ben yanayım. Lavı kendine çekti, çam ağacı da yandı. Dedim sen eşini çok seviyorsun değil mi dedim. O hastalanmasın ben hastalanayım demişsin değil mi dedim. Evet bunu çok söyledim abla dedi. Dedi eş kendisine de çalıştık, eşine de çalıştık.
Şükür.
Onun çok şükür hocam ne dedi biliyor musunuz? Şurasında çok affedersin abla buramda hani bir taş diyeyim işte kötü bir hayvan. İneğin erkeği hani buramdaki dedi söyleyeceğim hocam. Buramdaki öküz kalktı abla dedi. Çırpınan kuş gitti, korkusu gitti hocam. Eşini kaybetme korkusu gitti. Rahatlamış, eli yüzü aydınlandı. Abla dedi kuş gibi oldum. Allah bir değil bin kere razı olsun senden dedi. Benim uzaktan akrabam da onunla aynı iş yerinde çalışıyormuş. O da aradı, teşekkür etti. Dedi ki abla işte isim vermeyin. Bu arkadaşım her telefon geldiğinde karıma bir şey mi oldu? Karım öldü, ölecek mi? Hastaneye mi gidecek? Korkuyla ödü patlıyordu abla, geçti o dedi. Çocuk çok rahatladı. Her gün sana dua ediyor dedi. Dedim ki Refik hocamıza da dua etsin dedim. Orada çocuk size de dua etti hocam. Yani dua edenler bu eğitimle önce bana sonra size. Ben hep diyorum bana dua edenlere Refik hocamıza dua edin. Ben bu eğitimi ondan aldım.
Allah razı olsun.
Hocam dualarımız hep sizinle.
Emine Hanım'ın da eğitim verdiği arkadaşlar, onlar da yarın birinin şifasına vesile olduklarında o kişilere dua edilecek ve onlar diyecekler ki bunu biz Emine Hanım'dan öğrendik. Emine Hanım'a da dua edin. İşte değerli arkadaşlar ne güzel. Duaların bizlerin haberi dahi yokken akması. Galiba güzel zenginliklerden biri bu. Daha büyük güzellik var mı diyeceğim. Vardır mutlaka. Bu çok büyük bir güzellik. Lütfen devam edin.
Çok şükür hocam. Sonra bu eğitimler bana ne kattı? Kendime güveni kattı. Bir de ben eşim bana hep derdi, hayatı toz pembe görme. Bana göre insanlar hep toz pembe, hep bembeyaz iyi. Kötü olarak göremiyordum ve canım çok yanıyordu. Eşim beni çok uyarıyordu. Ben hep şöyle dua ediyordum. Ya Rabbi insanların içini dışını bir gör, bir fark et, iyi kötüyü diyordu. Ben bilemiyordum. Bu eğitimlerden sonra kız kardeşim Salihan bana dedi ki, abla bak Allah dualarını kabul etti. Sen hep şöyle diyordun ya, Allah'ım insanların içini dışını bir göreyim. Biz hocam bu eğitimle insanların içini dışını röntgen çekiyoruz.
Eşim saat 9'a 5 kala eğitimden çıktı. Bu canlılık, bu enerji <laughs> eğitimden sonra düşünün 5 dakika mola vermedi. Direkt buraya geldi.
Elinize yüreğinize sağlık.
Çalışan bayanlar akşam denk gelebiliyoruz. Gündüz de torun baktığım için esnek çalışıyoruz. 2-3 saatlik arkadaşlarıma göre yeri geliyor 4 saat çalışıyoruz hocam. Çok güzel öğreniyoruz, paylaşıyoruz birlikte. Ve ben şu sözü veriyorum eğitim verdiğim kardeşlerime, arkadaşlarıma her zaman beni 7/24 arayabilirler. Ne zaman isterlerse yardımcı olurum. Seve seve o an dönemesem bile yazarım, ses kaydı atarım. Her şeyimi sonuna kadar paylaşıyorum. Ve eğitim verdiğimde bir arkadaşım dedi ki Emine Hocam Allah razı olsun. Kitaba bakıyoruz dedi. Çalışmamız şu kadar ama Emine Hocam seninki bu kadar. Dedim nasıl bu kadar yapabiliyorsun? Ben dedim ki bencesi Eminecesi. Bu benim hani gözümün önüne gelen, yaşadığım, hissettiğim, ben kendime ne yapıyorsam, nasıl bir meditasyon, nasıl bir hayal, nasıl bir çalışma, nasıl bir dua ediyorsam eğitim verdiğim ve çalışma yaptığım kardeşlerime de bunu sonuna kadar paylaşıyorum. Çok da mutluyum, şükürler olsun. Hülya Hocam da burada. Hoş geldin Hülya ablacığım. Ellerinden hürmetle öperim canım hocam. O Hülya ablam benim çok elimden tuttu diyordu. Emine sen de bir cevher var adını koyamıyorum diyordu. Ben bu eğitimleri aldığımda Hülya Hocam dedi ki cevher çıktı parladı, yontulmaya ihtiyacım var. Ve dedi ki <laughs> Refik Korkmaz Hocamın eğitimleri ve sizin sayenizde hocam şükürler olsun.
Refik Korkmaz Hocam sayesinde.
Hocam bu eğitimler bana çok şey kattı. Ben önceden şikayet penceresinden bakıyordum. Kurban psikolojisinde ağlar dururdum. Hep üzülürdüm. Ama şimdi bakış açım değişti. Mutluyum, huzurluyum. Bakın eğitim verdiğim arkadaşlarım yazıyor otantik düşler. Bütün arkadaşlarım, eğitim verdiğim kardeşlerim burada. Ben hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Onlar benim çiçeklerim. Feride ablam benim lalem diyorum. Bilgisiyle, tecrübesiyle, Osmanlı kadınıyla. Yani kimisine diyorum gurbet kuşum, Almanya'daki eğitim verdiğim kardeşlerim. Kimine diyorum dağ çiçeğim, doğuda yetişmiş, zor şartlar altında kardelen çiçeğim diyorum. Hepsi o kadar güzel diyor ki hocam tam beni anlattın. Çünkü gözümü kapatıyorum o çiçekler geliyor. Hepsine Feride Engin Lalem, Otantik Düşler, Minik Kuşum, Papatyam. <laughs> Hepsine böyle gözümü kapattım, geleni yazdım, böyle tanıtıyorum hocam. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum.
Biz çocuğumuzun ikisi de dışarıda olduğu için 2 kişi kalmıştık artık. Ama emin olun evimizin içi o kadar dolu ki şu an.
Yani gündüz sabahtan başlıyor akşama kadar o kadar çok, yani sevgiden başka bir şey düşünemiyorsunuz. İyilikten başka bir şey düşünemiyorsunuz. Gelen insanlar biraz rahatladığında sen de rahatlıyorsun. Çok garip bir şey bu. Çok mutluluk verici.
Bizi dinleyen bütün canım arkadaşlarım, diyorum ki Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınız gün o eğitimimizin hem eğitmeni hem uygulayıcısı oluyorsunuz. Ve Refik hocamızdan eğitimi aldığınız gün sertifikanız ve Facebook kapalı grup linkiniz elinize ulaşır. Ve Refik hocamızın bundan önceki geçmişteki yaptığı bütün çalışmaları, eğitimleri 6 yıl boyunca birinci modülde bugün çektikleri ve gelecekte çekeceği videolar, çünkü eğitimimiz her gün genişliyor, her gün güzel bilgiler ediniyoruz, yerinde saymıyor.
Ve bundan sonraki yapacaklar.
Geçmişte çektiği, bugün çektiği ve gelecekte çekeceği videolar birinci modülü mü aldınız? O birinci modüle eklenir. Siz aile boyu izleyin izleyebildiğiniz kadar. Bakın, faydalanın faydalanabildiğiniz kadar.
Faydalanın.
Başka eğitimlerde eğitim alırsınız. Şu, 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 şu modüllerini alırsınız. Bir de milyarlarca para verirsiniz. Eğitmenlik eğitimi alırsınız. Ama Refik Korkmaz eğitimleri, Allah razı olsun Refik hocamız bize böyle çok güzel kolaylıklar veriyor.
Ailenin içine giriyorsun burada.
Aile oluyorsunuz.
Bir tek günde eğitim alarak başka sistemlerde eğitmen olmak
Yok.
yok.
Eşimin Refik Korkmaz ismi sayesinde o kadar çok çevresi oldu ki. Ve hiçbir kötü insana denk gelmedik daha.
Çok şükür.
En güzeli bu.
Çok şükür.
Bunu garanti edebilirim. Ben Kaf Dağı'nda bunu bizzat yaşadım.
Canlı yayından izleyen dostlarımız da sizin ne kadar ailece tertemiz yüreğe sahip olduğunuzu konuşmalarının her bir harfinden anladılar. İnsanlığın ihtiyacı olan şey bu: samimiyet, dürüstlük, güvenilirlik. İnsan dünyaya güven vermezse, insan dünyayı güzelleştirmezse ne işe yarar? İşte dünyaya güven veren, güzelleştiren arkadaşlar inşallah sizlerin vesilenizle çoğalsın. Amin, amin. Ve